Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyajımı çıkartıyorum. İlk defa bir çocuk makyaj çıkartıyor. Makyajımı çıkararak güzel, yani güzel makyaj yapacağım. Makyaj yapmayacağım da suratımı yıkayacağım. Böyle saçımı toplayacağım. Kıyafetimi değiştireceğim. Öyle yapacağım arkadaşlar. İlk önce başlıyorum. Arkadaşlar şu krem bilmiyorum, ben aldım. Kremmiş. Neyle çıkartacağız? Tabii ki de başka pamuk gibi bir şey varsa onu çıkartacağız. Ben de suratımı yıkıyorum. Telefon düşmüştü. Geldik tuvalete. Banyo yani. İlk önce şunu ellerimi yıkamak için kullanacağım. Bu arada korkuyorum telefonu şimdi şöyle düşmesin. O kadar korkuyorum ama nasıl yapsam böyle kalsın, sorun değil. Şimdi arkadaşlar makyajımı çıkartmak için saçımı şöyle buraya koyacağım. Bu arada bu part bir part iki yapabiliriz. Tamam, hızlıca başlayalım. Şöyle suratımı yıkamadım. Tamam. Şöyle. Allah. Maymun gibi. Bu ne ya? Maymun diyorum kendim. <laughs> Ben yıkadıkça geliyorum. Yıkadığım zaman. Evet yıkadım. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Aa, çok güzel. Bunu bana Ateş almıştı. Hediye olarak. Şimdi ellerimi de yıkayalım. Tamam. Tamam, havluda da sildim. Şimdi arkadaşlar dişlerimizi fırçalayacağız. Tamam. Şöyle şunu koyalım. Şöyle koyduk. Heh. Tamam. Biraz suya bandırıyoruz. Tamam. Şimdi. Hı hı. Hı hı. Tamam. <laughs> Noel Baba. Tamam arkadaşlar, şimdi çıkarttım. Çok iyi, dişlerimi de fırçaladım. Zaten şimdi sadece saça geldik. Bu arada he, hemen bitirse demek video bitti arkadaşlar. Şimdi saçımızı tarayalım. Tamam. Oo. Bye bye.